Evet, bizler kömür işletmeleri olarak öncelikle ülkemizin kömür ihtiyacını karşılamak için var gücümüzle çalışıyoruz. T K İ olarak ve ülkemizde ihtiyaç duyulan kömürün yaklaşık yirmi milyon tonunu hatta daha fazlasını kurumumuz üretiyor. Madencilik faaliyetlerinde tabii doğası gereği faaliyetleri yürütürken doğada bazen bozulmalar olabiliyor. Bizler de bunun önlenmesi ve bertarafı için madencilik yaptığımız alanları daha sonrasında yeşillendiriyoruz. Ağaç dikiyoruz, çevreye kazandırıyoruz. Aslında bu e, mevzuat gereği bir zorunluluk. Ama zorunluluktan öte bütün madencilerin gelecek nesillere olan bir borcu. Bizler de bunun bilincinde olarak, kurum olarak madencilik yaptığımız bütün alanlarda ağaçlandırma faaliyetleri yürütüyoruz. Şöyle söyleyeyim, aslında madencilik yaptığımız alanların doğaya kazandırılması kapsamında ağaçlandırma faaliyetlerimiz oluyor. Ama bunun yanında biz yapmadığımız yerlerde de kurumumuzun uhdesinde bulunan alanlara farklı cinste ağaçlar da dikiyoruz. Hem e, çevreye kazandırmak ve hem de çevreyi daha da yeşillendirmek adına böyle faaliyetlerimiz de var.
Peki genelde hangi ağaçlar dikiliyor? Bir de bir zeytinlik herhalde e, oluşturulmuş. Oradan zeytinyağı üretiliyor.
Evet, genelde bu madencilik yaptığımız alanların doğaya kazandırılması kapsamında biz Orman e, Genel Müdürlüğümüz ile yaptığımız anlaşma çerçevesinde onlardan aldığımız fidanları dikiyoruz. Ama e, geçenlerde G L'ye gitti mesela, orada da bir ağaçlandırılan bölge vardı. E, çam ağaçlarının yanında meyve ağaçları e, gibi çeşitli ağaçlar da dikilebiliyor. Ege Linyitleri işletmemizde yine bizim kurumumuzun ötesindeki bir alana diktiğimiz zeytinliklerimiz var. Burası o bölgede yine E L İ işletmemizin uhdesinde bulunan bir alana zeytin fidanları dikmiştik ve onlar yetişti. Şimdi meyve verir hale geldi.
Onlardan zeytinyağı üretiliyor.
Evet, onlardan işte biz zeytinlerden zeytinyağı elde ediyoruz ve onları hem işletmelerimizin hem de genel müdürlüğümüzün iç tüketimi ihtiyacını karşılamak için kullanıyoruz. Ve aynı zamanda doğayı da yeşillendirmiş oluyoruz. Ama meslek konusu gündeme geldiği zaman ben maden mühendisi olduğumu söylerken hemen yanında çevreci bir maden mühendisi olduğumu ilave ediyorum. Bu şöyle önemli. Ben Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü yaptığım dönemde de aynı şeyi söylüyordum.
Madencilik faaliyetleri maalesef toplumumuzda hafif yanlış algılanıyor. Yani doğayı tamamen tahrip ediyormuş gibi bir algı var ama aslında öyle değil. Madencilik hayatımızın olmazsa olmazı. Önemli olan bunu çevreyle dost bir şekilde yapmamız, çevreyi tahrip etmeden yapma, yapmamız. Bununla ilgili yeterli mevzuatımız var. Mevzuatta zaten ilgili hükümler de var. Bütün madencilik faaliyetleri yürüten bütün yatırımcılar madencilik sona erdiği zaman orayı doğaya kazandırmak zorunda ve tekrar teslim etmek zorunda. Ama bunun da ötesinde, yani yasal bir zorunluluğun da ötesinde bu bizim bütün madencilik şirketlerinin diyeyim, yatırımcılarının diyeyim, çocuklarımıza, hatta gelecek nesillere olan bir borcu. Bunu böyle algılamak lazım ve faaliyetleri bu, bu şekilde yürütmek lazım. Bizim bakanlığımızla birlikte yaptığımız projelerde de yine ağaçlandırma çalışmalarımız devam ediyor. Bu çevrenin yeşillendirilmesi ve doğanın korunması adına önemli çalışmalar. Ayrıca bizim stratejik planımızda da spesifik hedeflerimiz var. Mesela kurumumuzun iki bin on dokuz iki bin yirmi üç stratejik planında her yıl minimum dört yüz bin fidan dikilmesi hedefimiz var. Biz de bu hedefimiz doğrultusunda hem işletmelerimizde hem de genel müdürlüğümüz bünyesinde farklı alanlara da bile olsa bu fidanları dikiyoruz. Orman Genel Müdürlüğümüzle birlikte istişare halinde ve işbirliği içerisinde. E, ayrıca şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar yaklaşık on milyon fidan diktik. Doğaya kazandırdık. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum.